Nepal, Himalayaların görkemli zirveleri arasında yer alan küçük ama inanılmaz bir ülke. Ben Gezgin Yorum, sizlerle Nepal'in tarihini, kültürünü ve gezilecek yerlerini keşfedeceğimiz bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Sımsıcak insanları, zengin tarihi ve nefes kesen doğasıyla Nepal, her gezginin mutlaka görmesi gereken bir yer. Şimdi hep birlikte bu eşsiz ülkenin derinliklerine inelim. İlk durağımız, Nepal'in kalbinde yer alan Katmandu Vadisi. Burası, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tapınaklar, saraylar ve tarihi yapılarla dolu. Dar sokaklarında kaybolun, yerel halkın yaşamını gözlemleyin ve kendinizi tarihin büyülü atmosferine bırakın. Boudhanath Stupası'nın etrafında dönen dua çarklarını izleyin. Pashupatinath Tapınağı'nda Hindu kültürüne yakından tanık olun ve Durbar Meydanı'nda geçmişin ihtişamını hissedin. Katmandu Vadisi aynı zamanda alışveriş tutkunları için de bir cennet. Tamel bölgesinde rengarenk el sanatları ürünleri, otantik takılar ve geleneksel giysiler bulabilirsiniz. Unutmayın, pazarlık yapmak burada bir gelenek. Şimdi sırada doğa harikalarıyla ünlü Pokhara var. Himalayaların muhteşem manzarasına sahip Fewa Gölü'nde tekne turu yapın, gölde yansıyan Annapurna Dağı'nın ihtişamına şahit olun. Şehrin karmaşasından uzaklaşmak isteyenler için Pokhara, huzurlu bir kaçış noktası. Doğa tutkunları için Pokhara, sayısız yürüyüş rotası sunuyor. Ünlü Annapurna Base Camp yürüyüşüne katılın ve Himalayaların nefes kesen manzaralarına doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkın. Sıradaki durağımız, Budizmin kurucusu Siddhartha Gautama'nın doğum yeri olan Lumbini. Bu kutsal şehir, dünyanın dört bir yanından gelen Budistler için önemli bir hac merkezi. Maya Devi Tapınağı'nı ziyaret edin, Buda'nın doğum yerini görün ve huzur dolu atmosferde meditasyon yapın. Lumbini'de ayrıca farklı ülkeler tarafından inşa edilmiş çok sayıda Budist tapınağı ve manastırı bulunuyor. Bu tapınakları gezerken farklı Budist mimari stillerini keşfedebilir ve Budizm hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Şimdi rotamızı Nepal'in güneyine, yaban hayatıyla ünlü Chitwan Ulusal Parkı'na çeviriyoruz. Burada filler, gergedanlar, Bengal kaplanları, timsahlar ve çok sayıda kuş türü gibi egzotik hayvanları doğal ortamlarında gözlemleyebilirsiniz. Safari turlarına katılın, fillerin sırtında ormanda ilerleyin ve vahşi yaşamın heyecan verici dünyasına adım atın. Chitwan Ulusal Parkı, doğa fotoğrafçıları için de eşsiz kareler yakalama fırsatı sunuyor.
Ve son olarak, macera tutkunları için unutulmaz bir deneyim, Everest Base Camp. Dünyanın en yüksek zirvesine giden bu zorlu yolculuk, sizi Himalayaların kalbine götürecek. Nefes kesen manzaralar eşliğinde yürüyüş yapın, yerel halkın misafirperverliğini deneyimleyin ve Everest'in heybetli zirvesine doğru adım adım ilerleyin. Bu zorlu yolculuk fiziksel ve zihinsel dayanıklılık gerektiriyor. Ancak zirveye ulaştığınızda hissedeceğiniz gurur ve mutluluk her şeye değer. Unutmayın, Everest Base Camp yürüyüşü için önceden hazırlık yapmak ve deneyimli rehberler eşliğinde seyahat etmek çok önemli. Umarım Nepal hakkında verdiğim bilgiler hoşunuza gitmiştir. Bu sadece bir başlangıçtı. Nepal keşfedilmeyi bekleyen daha nice güzellikle dolu. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.